Luna adını duyduğumuzda inanılmaz bir çöküşün ve kripto dünyasının temellerini sarsan bir hikaye akıllara geliyor. Bu video pozitif bir video olduğu için insanları derinden sarsan bu olaya değinmeden Terra'nın Luna'sının yeniden gündeme gelmesini konu almak istedim. Bu videoyu hazırladığım sırada yoluna emin adımlarla giden Luna, ne oldu da birden yine popüler oldu? Bu sorunun cevabını hadi gelin beraber bulalım. Mayıs ayı başındaki çöküşün ardından yeniden oluşturulan Terra ekosistemin coin'i olan Luna, inanılması zor bir yükselişin momentumunu yakaladı. Öyle ki Luna için asıl yükseliş etkisi bir Luna balinasının yaklaşık olarak bir buçuk milyon euroluk Luna almasıyla başladı. Yani her şey bu alımla başladı ve bu alım piyasalara oldukça büyük bir etki sağladı. Bu artış trendi sonrası boğaların da etkisiyle fiyatında yükseliş trendine girdi ve küçük yatırımcıyı da arkasına alan Luna şu sıralar ciddi bir yükseliş içinde. Peki yükseliş ne zaman son bulacak? Bu sorunun cevabı balinalarda gizli diyebiliriz. Kripto para dünyasında her zaman temkinli olmak ve ters köşe olmamak için stoplu girmek gerekiyor. Bunu da hatırlattıktan sonra kısa ve öz bir Luna yorumumun sonuna geldim. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Aa, unutmadan videoyu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımdan saniyesinde haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.